Herkese merhaba. Bugün sizin için dereotlu mercimek çorbası yapacağım. Mercimek çorbasını bir de böyle deneyin. Hadi başlayalım. Bir orta boy soğanı kabaca doğrayıp tencereye alalım. Bir baş sarımsağı da kabaca doğrayıp tencereye alalım. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ekleyip kavurmaya başlayalım. 2 adet havucu da irice doğrayıp soğan ve sarımsağın üzerine alalım. Rengi değişinceye kadar kavuralım. Üzerine 1 su bardağı kırmızı mercimek ekleyelim. Orta boy bir tencerede 2-3 parmak boşluk kalacak şekilde suyunu koyup pişmeye bırakalım. İyice yumuşayan çorbamızı blenderdan geçirelim. Bir avuç dereotunu ince ince kıyıp çorbamıza ekleyelim. İsteğe bağlı tuzunu ve yarım çay kaşığı kimyonu ekleyelim. İşte bu kadar. Hem pratik hem de lezzetli. Afiyet olsun. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.